Sony iki bin on sekizde başlatmış olduğu Spider-Verse serisiyle çizgi roman filmleri konusunda bir milat olmuştu. Serinin devam filmi için dört yıl beklememiz gerekse de buna fazlasıyla değdiğini düşünüyorum. Gelmiş geçmiş en iyi çizgi roman uyarlamalarından birinin tamamlanmasına sadece bir film kaldı. Bu videoda hiçbir spoiler olmadan film hakkındaki iyi ve kötü yanları sizlerle konuşmak istiyorum. Ancak ilerleyen günlerde spoilerlı tam bir inceleme videosu da gelecek. Artık o zaman başlayalım. Hikayenin gidişatıyla spoilersız olarak devam etmek istiyorum. İlk filme göre daha dolu dolu ve çizgisi belli olmayan bir film var karşımızda. İlk filmde daha kalın çizgilerle giden ve izleyiciyi yormayan bir akış vardı. Ancak ikinci filmde bu biraz daha belirsiz konumda ve bunlara ek olarak daha karanlık tonda bir dramayla ilerliyor diyebilirim. Ha tabi bu demek değildir ki filmden şikayetçiyim. Sadece sizi daha çok bilinmez bir noktadan yakalayıp devamını merak ettiren bir duruma sokuyor açıkçası. Bu açıdan ben ilk filmin bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü basit yapısı biraz daha takip etmesi kolay bir yapı sunuyordu bizlere. Ancak aralarında devasa bir fark söz konusu değil. İlk film dokuz nokta bir alıyorsa ikinci film dokuz alır gibi örneklendirebilirim. Filmin ilk yarısının yavaş tempoda başlayıp ikinci yarıda vites arttırdığını söylemek oldukça mümkün. Ve bu da izleyiciyi iyice bağlayıp hiç bitmemesini istemesine yol açıyor. Birçok göndermenin ve pozitif yönlerinin olmasının yanı sıra ilk yarıda hikayeyi çok hızlı şekilde hızlandırdıklarını ve bazı bölümleri bence uzattıklarını düşünüyorum açıkçası. Özellikle bunu fragmanlarda gördüğümüz Benek'le mücadelesi için söyleyebilirim filmin açılış kısmında. Bu nedenle belirli bir süre boyunca hayal kırıklığı mı yaşayacağım diye düşünmeye başlamıştım. Fakat bunu ikinci yarıda film tamamıyla ortadan kaldırıp daha ciddi bir yapıya bürünmeye başladı. Birden fazla birbirinden güzel ve duygulandırıcı göndermeler vardı. Bunları konuşmak için sabırsızlansam da spoiler veremediğim için ikinci videoda bunları konuşacağımızı zaten söylemiştim. Filmde bahsedilmesi gereken konulardan birisi de karakter gelişimi. Miles'ın hayatındaki sıkıntıları ve Spider-Man olmakla arada kaldığı durumları büyüdüğünü gerçekten çok iyi şekilde ifade etmişler diye düşünüyorum. Karakter gelişimi konusunda Gwen'in de hikayesini derinlemesine gördüğümüz kısımları farklı renk paletleri ve animasyonlarla anlattıkları kısımlarda oldukça renkli ve göze hoş gelen detaylara sahipti. Devamında yan karakterlere baktığımızda Spider-Punk'ı oldukça komik ve iyi bulduğumu söyleyebilirim. İlk filmdeki Peter B. Parker bazı noktalarda bayağı bir sıktı. Bunu söylemem gerekiyor.
Ayrıyeten fragmanlarda gördüğümüz tüm Spider-Man'ler de sadece gönderme açısından filmdeydi. Özellikle Ben Reilly ve diğer Spider-Man'ler konusunda spoilerlı videoda daha detaylı konuşacağım. Maalesef spoiler olmadan bunları söyleyemiyorum sizlere. Bazı bölümlerde fazlasıyla duygulandığımı da söylemeliyim. Özellikle birkaç Spider-Man benim için çok önemli yere sahip. Onları görünce fazlasıyla duygulandım. Pek ihtimal yok ama umuyorum ki ikinci filmde daha fazla sahneye yer verirler diye umuyorum. Çünkü doksan dört Animated Spider-Man serisinin belirli kısımlarını bana anımsattığını söyleyebilirim. Zaten bu Spider-Verse filmlerinin çıkış noktası da Spider-Man Dimensions oyununa dayandığını zaten daha öncesinde öğrenmiştik. Son olarak müzikler ve animasyon grafikleri yine on numaraydı. Oldukça kaliteli bir durum söz konusu. Ama bazı bölümlerde hikayenin çok hızlandığı kısımlarda takip etmekte bir tık zorlanıyorsunuz. Bu da olumsuz diyebileceğim bir nokta mı bilmiyorum. Çünkü bazı insanlar bunu fazlasıyla hoş bulabiliyor. Ben arada bir noktadayım. Ama genel anlamda oldukça iyiydi. Filmin sonunda After Credits sahnesi yok. Bunun zaten film içerisindeki detaylarla çok net şekilde gözümüze soktular. O nedenle buna gerek duymamışlar. Sadece ikinci filmin, yani Part iki diyebileceğimiz versiyonun Beyond the Spider-Verse filminin geleceğini söylediler bizlere filmin sonunda. After Credits sahnesindeki animasyonlar da oldukça güzeldi. Genel anlamda on üzerinden dokuz verebileceğim bir film. Gerçekten çok keyifli bir filmdi. Spoilerlı detayları ve konuşmak istediğim tüm diğer konuları spoilerlı videoda sizlere aktarmaya çalışacağım. Filmi izleyenler bu filmle ilgili neler hissetti, geçmiş konusunda, göndermeler konusunda neler hissetti, sizlerin de fikirlerini bekliyorum. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmına fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Benden ilk videoda bu kadar diyorum. Diğer filmlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.